Herkese merhaba. Bugün sizlerle 4 Ocak Pazar Adana at yarışlarının ikinci altılı ganyanını birlikte yorumlayacağız. Adana'da beğendiğim, çalışmaktan keyif aldığım bir program oldu açıkçası. Hoşuma da gitti. Tercihler konusunda yine birkaç tercih ihtimalim vardı. Bir yere kalem kırdım. Sizler arzu ettiğiniz yerlerde arzu ettiğiniz tercihleri yapabilirsiniz diyerek ilk ayakla beraber yorum ve analizlerime geçiyorum. Şimdi günün birinci ayağı maiden bir yarışla başlıyor. Koşunun bir gidişatına bakalım önce, temposuna bakalım. Şimdi burada önlere gidebilecek 4 isim var. Bunlardan ikisi kaçak at diye tabir edebileceğimiz atlar. Kim bunlar? Pakomsun ve Kırkpınar Bey'i. Yani bunlar tempo atı değil. Kaçak at. Bu ikisi önde bence pırpırlık yapacak. Tempoyu yükseltecekler diye düşünüyorum. Bir diğer isim Kır Fatih. Normalde Kır Fatih aslında burada bana göre tempo atı. Anne hattından uzuna da yatkın. Ama babası Fatih Ağa genelde hep kısacı isimler verdi. Ben o yüzden şimdi önde de iki tane kaçak at olduğu için bu Kır Fatih'ten birazcık soğudum diyebilirim. Yani bu öndeki iki at olmasa aslında tam bir tempo atına benziyor Kır Fatih. Bugün kesinlikle şans verirdim. Ama koşunun gidişatından dolayı Kır Fatih'i de eledim. Son olarak önlerde gidebilecek kim var burada? 4 numaralı Dodokan var. O da tam kaçak değil ama hemen ön grubun arkasına yapışıyor. Şimdi o da bir denizim yavrusu. Yani kısacı bir orijini var. O yüzden ben bu grupta çok şanslı görmedim açıkçası. Ben bu 4 ismi bu sebeplerden dolayı eledim. Şimdi elimizde kimler kaldı? 1 numaralı Ferhat, 3 numaralı Jimmy Ringo, 5 numaralı Kenan Hoca ve 8 numaralı Nur Kader kaldı. Şimdi Nur Kader'in yarışlarına baktığımızda pek içimizi açmıyor açıkçası. Yani bir kilo avantajı var. Yarışta süratlenirse aslında iş yapabilir ama yani bugünün şartlarında ben şans veremedim. Bir diğer isim Kenan Hoca. Bak bu Kenan Hoca aslında uzun uzayan mesafelerde iş yapabilir. İlerleyen zamanlarda da yapabilir. Yarın için de yapabilir. Ama bu at yani start problemi biraz bu atın başarısını engelliyor gibi geliyor bana. Yoksa yani orijinine derinine indiğimde ikinci anneden bu isim derin mavi, taşkır gibi kısa vade yarışlar kazanmış, grup yarışlarda boy göstermiş isimlerle kardeş. Ve Adana'yı çok seven isimlerdi bunlar. Yani Kenan Hoca da uzayan mesafe, her mesafe lehine gibi gözüküyor. Ama yani yarışlarını çok beğenemedim arkadaşlar. O yüzden onu da eledim. Şimdi elimde iki isim kaldı. 1 numaralı Ferhat ve 3 numaralı Jimmy Ringo. Yani Ferhat bugüne kadar 19 yarış koşmuş. Kilosu Jimmy Ringo'ya göre çok daha ağır. Yani çok daha ağır derken 3 kilo bir dezavantajı var. Uzayan mesafede bu handikap yaratabilir.
O yüzden ben burada kalemi 3 numaralı Jimmy Ringo'yu kırdım arkadaşlar. Neden Jimmy Ringo? Yani orijin zır uzuncu bana göre. Zaten bir Tamer'in oğlu yavrusu. Anneden baktığımızda kardeşine 4 Nal Bey gibi uzunu çok çok iyi yapabilen bir isimle kardeş. Daha soft bir isim. Henüz 4 yarış koşmuş. Sprint özelliğini ben çok beğeniyorum. Bugün bahsettiğim gibi yarışta tempo da var. Ve bu koşuda şöyle bir detay da var arkadaşlar. Burada Mert Gökalp Arslan son 3 yarıştır Jimmy Ringo'ya da binmiş, Kır Fatih'e de binmiş ama bugün tercihini Jimmy Ringo'dan yana kullanmış. Yani bütün bu etkenler birleştiğinde benim buradaki ilk ayak bankom 3 numaralı Jimmy Ringo. Gelelim ikinci ayağa. Şimdi ikinci ayakta yine bir tempoya bakalım. Burada öne gidebilecek kimler var? Şimdi 1 numaralı Çetinyel normalde önlere giden bir isim ama Ömer Eyüp mesela onu ekarte edip çok rahat kaçmış. Yani o yüzden Çetinyel'i saymıyorum. Öne gidebilecek Ömer Eyüp var, Olgun Vedat var ve bana göre Son Mahsuse var. Bu üç isim öne hamle yapabilir. Bunlardan Ömer Eyüp yani kaçmazsa, geride kaldığında, bekleme yarışı yaptığında sprint gücü düşüyor. Etkisiz kalıyor. O yüzden bana göre kaçmaktan başka bir çaresi yok. Kim bozabilir dedik? Olgun Vedat ve Son Mahsuse. Şimdi Olgun Vedat'ta Müslüm Çelik var. Olgun Vedat zaten zaman zaman önlere gidiyor. Müslüm Çelik'te olduğu için ben Ahmet Çelik'i bozmaya gideceğini açıkçası düşünmüyorum. Yani tabii bu kafamızda böyle koşturuyoruz. Şartlar değişebilir yarış içerisinde ama düz mantık düşündüğümüzde ben açıkçası Ahmet Çelik'i bozacağını düşünmüyorum Müslüm Çelik'in. Elimde bir tek Son Mahsuse kaldı. Evet, açıkçası onun bozmasından biraz çekiniyorum. Çünkü Mert Ali Solmaz var üstünde. Sert bir jokey. Son Mahsuse de süratli bir isim. Önlere gidecektir ama Ömer Eyüp daha güçlü bir safkan. Kiloları denk sayılır. O yüzden ben Ömer Eyüp'ün burada liderliği alacağını düşünüyorum. Liderliği aldı senaryoda da açıkçası kalite olarak bana göre bu gruptan üstün. Virajı önde dönerse bence o saatten sonra yarışı bırakma ihtimali çok düşük. Ben alternatif banko olarak öneriyorum. Özellikle küçük kuponlara Ömer Eyüp'ü. Ben geniş kuponlarda ve normal kuponlarda yanına tek bir rakip önereceğim. Bu isim de 3 numaralı Salahiyet olacak arkadaşlar. Yani Salahiyet son yarışını bence sermayeli kazandı. En az yarım saniye sermayesi vardı. Başarılı bir orijini var. Bu isim de ikinci anneden baba Mevlüt'e dayanıyor. Yani sprint gücü yüksek bir isme dayanıyor. Ben sprintini çok beğendim. Çok kolay kazandı. Bu atta bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben normal ve geniş kuponlara Salahiyet'i rakip olarak öneriyorum 2-3 şeklinde. Ama dediğim gibi ekonomik kupon yapanlar, Ömer Eyüp'ün önde kalacağını düşünenler risk alıp tek bırakabilir.
Şimdi gelelim 3. ayağa. Yine burada tempoya bakalım. Ya burada bu koşuda tempo çok belirleyici olacak arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda Ateşim. Yani ben bugün Ateşimin numarayı alıp temposunu kuracağından emin olsam inanın risk alırdım Ateşimle. Yani son yarışında 2'ye yatarak kazandı diyeceksiniz. Hani kaçmasa ne olur ama son yarışında bu isim Heyfa'ya atladı. Yani şimdi Heyfa'ya atlamak kolay. Ateşim startı her zaman düzgün alamayabiliyor. Ağır alıyor. Hemen starttan 200 metre sonra da keskin viraj geliyor. Şimdi son yarışlarında özellikle Kulager önlere hamle yapmaya başladı ve startı ok gibi alıyor. İyi çıkıyor. Yani Kulager burada numaraya çıkıp Ateşim gelip onu ekarte etmeye çalışırsa çok götürecektir Ateşim'den. Bir yerde Heyfa'ya atladığı gibi Kulager'i de kolay kolay atlayıp arkaya direnemez. Yani o yüzden güvenemedim açıkçası. Ben Ateşimi sadece burada favori olarak öneriyorum. Ben ilk rakip olarak 1 numaralı Aşkartay diyeceğim arkadaşlar. Yaşı ilerledi. Evet, 9 yaşına geldi ama hala istikrarlı koşuyor. Gidişata göre yani benim tahminim 3'e yatacak gibi. Önde Ateşim ve Kulager, hemen arkalarında Aşkartay virajdan sonra yürüyüp klasik Aşkartay tarzıyla koşuyu çalmaya çalışacak. Bunu da başarabilir. Benim ikinci şanslı ismim. Ben 3. sıradan da Kulager diyeceğim. Dediğim gibi yarışın gidişatı çok etkili olacak. Tam olarak kestiremiyorum ama Kulager iyi koşmaya başladı. Bu grupta da iş yapabilir. Ben 3. sıradan öneriyorum. Yani normalde ben bu 3 ismi bayağı bir önde tutuyorum ama tempoyu kestiremediğim için bir yerden sonra bu 3 isim birbirini yer mi? İşte Kulager normalde Yakup Bey yavrusu aslında kısaları daha iyi koşar. Ateşim numarayı alamazsa kötü koşma ihtimali yüksek. Aşkartay 9 yaşına geldi. Yani kötü koşabilir derken yarışta süratlenebilir diye ben 3 tane de sprinter ismi yazacağım arkadaşlar. Ben çizgi çekmiyorum. Güvenen varsa bu 3 isimle geçebilir. Ama ben 3 tane sprinter ismi yazacağım. Bunlardan ilki 2 numaralı Başarantay. Evet, Adana performanslarını açıkçası çok beğenmedim. Ama dediğim gibi tempo artarsa, koşu sürate binerse Başarantay'ın etkili sprintleri oluyor zaman zaman, bu grubu geride bırakabilir. 3 numaralı Büyük Yürekli. Yani açıkçası ben bu ata biraz soğuktum bugün hiç ama defalarca koşturdum yarışı kafamda. Yani temponun arttığı senaryoda devreye girebiliyor. Yani normalde bana göre kısaları daha iyi. 199 gün, 190 küsur gün, 196 gün arası var. Apranti kardeşimiz biniyor. Tecrübesiz bir kardeşimiz. Yani böyle olumsuz etkenler var ama yarış sprinte kalırsa Büyük Yürekli de yani dolu kantarma gelip kısa sprintini iyi yapabilen bir isim. O yüzden bu grupta şanslı olabilir diye ona da bir çarpı attım. Yani son sıradan da biraz geri planda tutsam da 4 numaralı Cenge Bey'i de yazdım. Mehmet Akyavuz. Yani bu tarz yarışları çalabiliyor. Son yarışını kazandı. Forma girmiş olabilir. Bir alt grup atı olsa da bugün burada tempo arttığı senaryoda Cenge Bey'den de etkili bir yarış gelebilir.
Benim buradaki sıralamam 8, 1, 5, 2, 3 ve 4 şeklinde arkadaşlar. Şimdi gelelim dördüncü ayağa. Dördüncü ayağa geldiğimizde şimdi burada tempo çok önemli olacak. Yani şöyle bir şey var en baştan, en sonda söyleyeceğim, en baştan söyleyeyim. Burada Martina eğer bir yarış daha görmüş olsaydı açıkçası ben yanına kesinlikle ama kesinlikle at yazmazdım bugün bu tempoda. Yani son yarışında Salih Çelik çok kötü bindi. Kazanacağı yarışı kaybettirdi ata. Ama işte dinçlik sonrası yarışında bugün bir kas sıkışması vesaire yaşayabilir mi? Açıkçası onu kestiremiyorum. Yani bir yarış daha koşmuş olsaydı ben de son ayların en güvendiğim bankosu olurdu burada Martina. Ama bugün için bu tempoda, bu şartlarda sadece favori olarak önereceğim. Tempo demişken şimdi tempo da kritik. Yani burada My Saray Yerli, My Juliet, işte Asil Azra, bunlar hep önlere giden isimler. Zaman zaman işte biri kaçıyor, biri arkada kalabiliyor. Yani normal şartlarda My Saray Yerli'min burada numarayı alması lazım. Yani numarayı da alırsa çok şanslı olur bu grupta. Ben o senaryoyu düşünerek ikinci sıraya koydum My Saray Yerlimi. Daha sonra 4 numaralı My Juliet diyeceğim. Yani son yarışında sprintte bile iyi yarış koştu arkaya yatarak. Bugün böyle enteresan bir tempo oluşursa hemen ön grubun arkasından viraja doğru sıyırıp Martina'nın da kötü koşması durumunda koşuyu çalabilir. Ben caziple çıkacağını düşünüyorum. Üçüncü sıradan 4 numaralı My Juliet diyorum. Daha sonra 2 numaralı Secret Love diyeceğim. Yani bu gruplarda klasik hep her zaman böyle çevrelerinde dolaşan, tabela yapan, zaman zaman yarış kazanabilen bir isim. Tempo yükseklere çıkarsa hemen o da ön grubun arkasında bir yere pusup virajdan sonra Ahmet Çelik uyanıktır, böyle yarışları sever, çalabilir. O yüzden 4. sıraya 2 numara Secret Love diyorum. Evet, bir at dışarıda bırakmıyorum. Ben 1 numaralı Asil Azra'yı da yazacağım. Kaçamasa bile bazen sprintle bile enteresan yarışlar yapabiliyor Asil Azra. Yani 4 at yazmışken 5. atı yazmamak olmaz. Hiç risk almaya gerek yok. Ben bu koşuyu kapatıyorum. Sıralamamda 3, 5, 4, 2 ve 1 şeklinde. Şimdi gelelim 5. ayağa. Burada benim cazip bir favorim olacak. Şimdi koşunun tempolarına bir göz atalım. Burada kimler öne gidebilir? Yani çok net şekilde kestirilmiyor açıkçası. Bana göre 1 numaralı Yosunkaya önlere hamle yapar. 9 numaralı Krater iyi çıkarsa muhakkak öne hamle yapar. Numarayı da alabilir. Ve burada benim cazip favorim olan bir isim var. O da 6 numaralı Pehlivan Gürbüz. Benim net favorim olacak bugün.
Neden derseniz bu atın eşkalinde de tam bir tempo atı tipi var arkadaşlar. Start çıkışını biraz sıkıntılı alıyor. Eğer bugün starttan iyi çıkıp ön hamlesini yaptığında numaraya çıkabilirse, yani o sallı yapısıyla, eşkalli yapısıyla ben bu grubu açıkçası geride bırakabileceğini düşünüyorum bu atın. Yani uzuna da yatkın bir orijini var. 6. ise dayanıyor arkadaşlar bu atın orijini ikinci anneden. Yani her uzayan mesafe bu atın lehine gözüküyor. Dediğim gibi eşkali de o şekilde. Biraz sallı bir safkan. O yüzden bu her uzayan mesafede bir de dediğim gibi numara alırsa bugün sürpriz bir şekilde kazanabilir. 6 numaralı Pehlivan Gürbüz benim favorimdir. Burada şimdi ekonomik ve normal kuponlara yanına bir isim önereceğim. O da 2 numaralı Ali Mender. Bu isim de iki yarış gördü. Ben sprintini çok beğeniyorum bu atın. Yani tekrar tekrar yarışlarına baktım. Sprintini çok beğendim. Bugün o saydığım işte 3 isim Yosun Kaya, Pehlivan Gürbüz, diğeri kimdi? Krater. Bu isimler tempoyu yükseltirse, bir iki isim de bunlara katılırsa Ali Mender yani sonlarda çok etkili sprint atacaktır. Kazanmaya da yakın olabilir. Orijinde uzun mesafeye yatkın arkadaşlar. O yüzden ben ikinci sıradan Ali Mender'i öneriyorum. Dediğim gibi ekonomik ve normal kuponlar buraya 6-2 şeklinde geçebilir. Daha geniş oynayanlara 3 isim daha önereceğim. Bunlardan ilki 3 numaralı Canmert. Muhtemelen koşunun favorilerinden çıkacaktır. Birinci, ikinci at falan çıkacaktır. Bir önceki yarış çok başarılıydı. Mesafede bilmiyorum bir sıkıntı yaşar mı ama koşu süratlenirse sprintini yapacaktır. O yüzden ihmale gelmez. Geniş kuponlarda yazılmalı. Daha sonra 8 numaralı Ege'nin İncisi. Yani o da işte bir sürü yarış koşup böyle tabela etrafında dolanan bir isim. Garanti almak için yazılabilir. Ben son olarak da 4 numaralı Kafkas 7 diyeceğim. Bu da birçok yarış koşup hala meydanda dolaşan bir isim ama grup uygun. Anne hattından yani kısrak babası Antepli. Uzun mesafe yapar orijin itibariyle. Ben o yüzden son sıradan Kafkas 7'ni de ekliyorum. 6 ve 2 ekonomik ve normal kuponlara yeterli gördüğüm isimlerdir. Daha geniş oynayanlar 3, 8, 4 sıralamasını değerlendirebilirler. Şimdi gelelim son ayağa. Yani son ayakta tempo her şeyin belirleyicisi olacak. O yüzden tabii ki ben kafamda defalarca bu yarışı koşturdum. Ama yani yarış sahada belli olacak. Şimdi normal şartlarda bana göre burada Kaan Hakan yine numarayı alıyor. Ve 1200'e dönmesi mesafenin lehine. Ama tam tersi senaryo atıyorum Güven'e alırsa ne olur?
İşte bunlar daha dış kulvarlardan çıkıyor. Burada bir baskın soy da var. Bakmayın, süratli isimdir yani. Üçüncü kulvardan mı? Evet, üçüncü kulvardan çıkıyor. Atıyorum geldi baskın soy numarayı aldı. Çok büyük sürprize kapanışı yapabilir. Yani o yüzden bu tempo belirsizliğinden dolayı ben burayı biraz kalabalık geçtim. Kaan Hakan evet favorim. Ben numarayı alacağını düşünüyorum. Temposunu kurabilirse kazanabilir. İkinci sıradan Güven Ağa diyorum. Tam tersi senaryoda Güven Ağa liderliği alırsa yine kazanma ihtimali yüksek. Ben üçüncü sıradan 5 numaralı Rockstar diyeceğim arkadaşlar. Muhtemelen burada 4 numaralı Mehmetoğlu favori çıkacak. Yani formda bir isim, kaliteli bir isim ama mesela Rockstar 2-3 yarış önce 18 kilo fark falan varken geçmiş. Yani o yüzden ben Rockstar'ı 3. sıraya aldım. Daha sonra 7 numaralı Tumbul Çiçeği diyorum. Tam istediği bir gidişat bulmuş. Öndekiler birbirlerini yerken dolu kantarma aralardan bir yerden çıkıp yarışı lehine çevirebilir 7 numaralı Tumbul Çiçeği. Daha sonra 5. sıradan 4 numaralı Mehmetoğlu diyorum. Evet, grubun kalite isimlerinden bu gruplarda her zaman iş yapabilir. Ondan sonra 10 numaralı Orçuntay. Koşunun süratlendiği her an Orçuntay'ın lehine. Yani güçlü sprinti yapıp yarışı lehine çevirebilir. Ondan sonra 11 numaralı Tunç Dağ diyeceğim. Son yarışında hiç işlemedi. Yani günlük bir sıkıntı mı yaşadı, başka bir problemi mi var bilmiyorum. Normalde bu gruptan kaliteli bir isim ama ben biraz geri plana attım açıkçası. Yani gerçek sorunun ne olduğunu bilmediğim için günlük bir sıkıntı mı, genel bir sıkıntı mı? Ama yazmadan da olmaz. Geri planda da olsa. Daha sonra 9 numaralı Baskın Soy. Biraz önce anlattığım gibi 3 kulvardan çıkıyor. Olur da sürpriz bir şekilde liderliği alırsa çok cazip bir kapanış yapar. Çıktığı gibi bitirebilir. Ben son sıradan da 6 numaralı Duman diyeceğim. Süratlenen yarışlarda dolu kantarma gelip yarışı lehine çevirmeyi sever. Bugün bu grupta da neden olmasın? Yani çok böyle formda isimlerin olmadığı bir grup. O yüzden ben son sıradan da Duman diyorum. Buradaki sıralamam 3, 2, 5, 7, 4, 10, 11, 9 ve 6 şeklinde arkadaşlar. Diyerek yorum ve analizlerimi tamamlıyorum. Umarım güzel bir gün geçiririz. Umarım ilk ayaktan tekimizi içeri atarız ve çok güzel bir altılı ganyan bekleriz diyorum. Şimdiden hepinize bol şanslar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.